Kız, Ali bunlar nezaretteydi. Sen de mi düştün?
Rasim abi sağ olsun <laughs> çıkardı bunları. Beni havaalanından aldılar.
Allah Allah, geçmiş olsun.
Eyvallah dayıoğlu.
Çakır, geçmiş olsun. Akça, ilk nezareti mi?
Aha bununla evlendim ya, son olmaz patron.
Gökhan mı o?
Gökhan'ı mı aldınız?
He aldık. Aldık da konuşmadı. Para teklif ettik, dövdük, sürüdük de ama yok.
Ee Gökhan? Sen de bir ananın evladısın ama... Anan seni doğurduğuna ne kadar pişmandır.
Doğru çöpe attığına göre. Öyledir bence de.
Çöpe mi attı anne?
Ulan sen de öldüreceksen öldür de. Konuşmayacağım işte. O silah bulamayacaksın.
Ulan seni ne öldüreceğim sahibin dururken? Onu da bugün cehennemin dibine gönderiyorum inşallah.
Adil. Savcı peşinde. Usludur da.